Şu an Büyükada'da Adalar Müzesi'ndeyiz. bin sekiz yüzlü yıllardayız. Evet, Thomas Allen'ın çizimlerinde Heybeliada'yı görüyoruz burada. Evet, Kostaki Antopoulos Paşa, Tüccar Kaptan Mektebi, Mehmet Rauf. Evet, burada yaşamış. Yine Heybeliada Postanesi, Ruhban Okulu bu şekilde e, tarihten derinliklerinde müthiş bir İstanbul hatırası. Evet, Heybeliada'ya e, olan ilgi gittikçe artıyor. Abbas Halim Paşa adaya yerleşiyor. Adanın ilk eczanesi, Bahriye Mektebi'nin buradaki gelişimini görüyoruz. Halk Palas. Evet, Sultan Reşat, Ahmet Hamdi Bey yirminci yüzyılın başlarında adaya damgasını vuran isimlerden. Yine ee, Aziz Nesin, Nazım Hikmet, ee, Aziz Nesin Birinci Dünya Savaşı sırasında Heybeliada'da dünyaya gelmiş. Yine Nazım Hikmet e, buradaki Deniz Harbiye Mektebi'nden, e, Harbiyeli, Heybeliada'daki Harbiye Mektebi'nden mezun olmuş. Yani Bahriyeli. Evet, Sultan Reşat döneminin spor şenliklerini görüyoruz. Milli Mücadele döneminde Rauf Orbay, burada bir fotoğrafını görüyoruz. Ruhban Okulu'ndaki Alman askerler. Evet, Cumhuriyet'e doğru ilerlediğimizde e, İtfaiye Teşkilatı bin dokuz yüz yirmi üç seçimlerinin olduğunu görüyoruz. Çam Limanı'nda bir futbol maçı. Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray futbol takımlarının adadaki özel bir maçı. Yine Galatasaray e, Lisesi öğretmenlerinin Çam Limanı'nda e, buluşmalarını görüyoruz. İsmet İnönü e, bu adayı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, Ertuğrul Yatı'yla Heybeliada'ya e, ziyaret etmiş. Evet, Ahmet Rasim, Hüseyin Rahmi Gürpınar gibi e, yazarlara konukluk etmiş adalar. Evet, bugün burada Cumhuriyet döneminin, erken Cumhuriyet döneminin en güzel panoramaları ile birlikteyiz. Evet, Rıza Şah, İran Şahı Pehlevi bin dokuz yüz otuz dört yılında Bahriye Mektebi'ni ziyaret etmiş ve adalardaki e, bu gelişmeler gözümüze çarpıyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar bin dokuz yüz on iki yılında Heybeliada'ya yerleşmiş ve buradaki köşkünde e, yaşadığını görüyoruz. Evet, bal renkli sarı bir kedisi varmış ve kedisine bal gözlüm diye çağırırmış.
Bir kartpostal gördüğümüz üzere ve adalarda kış manzaraları, karla geçen bir balıkçılar, faytonlar. Bu şekilde panoramatik bir geziye devam ediyoruz. Sonra rıhtımlar değişiyor, zamanlar değişiyor. Yine Hazım Körmükçü, tiyatro sanatçısı Hazım Körmükçü bin dokuz yüz otuz beşten itibaren burada yaşamaya başlamış. Evet, Doktor Fundupulo buraya tayin edilmiş, adanın en sevilen doktoru olarak karşımıza çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda gördüğünüz üzere ada sokakları bomboş. Evet, bayramınızı kutlar, gözlerinizden öperiz diye İzmir'den gönderilmiş bir kart görüyoruz ve bundan bir buçuk ay sonra Japonlar Pearl Harbor'u bombalamışlar. Yine S K Kağıt Fabrikası'nın kurucusu Mehmet Ali Kağıtçı e, burada yatırımlar yapmış Heybeliada'da. Evet, e, tarihin izlerinde, izleyinde devam ediyoruz. Yeni vapurlar, Birinci Dünya Savaşı sonraki süreç içerisindeki gelişmeler. Evet, Paşabahçe adı verilen bir vapur görüyoruz. Sanatoryum verem için oluşturulan. Evet, bu şekilde adalar turumuzdaki güzellikleri tanıtmaya çalıştım sizlere. Evet, Bahriye Mektebi'nde bir tıraş takımı buradaki alanda da karşımıza çıkıyor. Evet, eski gazeteler gördüğümüz üzere. Evet, ada turumuzun en önemli belgeleri karşımızda. Evet. Evet, Mehmet Akif Ersoy'a ait bir şiiri görüyoruz. Ey bad-ı sabah, uğrayacaksın ya şimale. Bilmem bir işim var sana etsem mi havale. Vaktaki sekiz yüz milli bir çırpıda geçtin. Dikkatle bakın, Marmara'nın göğsüne yatmış. Sırtındaki örtüyse bütün zümrüte batmış. Bir Heybeli derler, bileceksin ada vardır. Etrafı da az çok ona benzer adalardır. Gördün ya, evet, şimdi bu sahilde biraz dur. Evet, Mısır'da yaşadığı yıllarda Heybeliada'da geçirdiği günleri özleyerek esen rüzgarla selam göndermiş şair Mehmet Akif Heybeli. Adalardan sonsuz sevgiler.